Problem yok. Çok iyi maşallah.
Ankara'da yaşayan iki çocuk annesi 45 yaşındaki Serap Alıcı, annesini meme kanserinden kaybettikten sonra düzenli kontrollerini sürdürdü. 2024'te yapılan genetik testte kanser riski belirlenince erken evrede teşhis konuldu.
Ailemde öykü olduğu için annemde genetik testleriyle başlandı. Daha sonra ufak bir bulgular bulununca testlerden sonra hemen beni tabii ki ilaç tedavisine başladım.
Serap Alıcı 8 kür kemoterapi gördü, ardından mastektomi ve yumurtalık operasyonu geçirdi.
Kemoterapinin süreci bittikten sonra da ameliyat dönemi başladı. Ameliyatta da biz iki taraflı meme ameliyatı yaptık. Aynı zamanda estetik bir işlemle tekrar meme oluşturduk ve aynı seansta da yumurtalık ameliyatı da yaparak oluşması çok muhtemel bir kanseri oluşmadan önlemiş olduk.
Hastaya estetik cerrahi ile yeniden meme oluşturuldu. 1 yıl 8 ay süren tedaviyle sağlığına kavuştu.
İlk duyduğumda çok üzüldüm ama tabii ki çabuk toparladım kendimi. Çünkü benim iki tane çocuğum var. Güçlü olmam lazımdı. Bu hastalığı yenmem lazımdı. Onun için de hani hep kendimi pozitif, yani hiçbir düşünmedim hastalığımı. Sadece tedavime yönlendim iyi olmak için. Güçlü durmaya başladım ama ilk başta gerçekten çok üzüldüm.